Iris komiserliğe yeni atanan genç bir kızdı. Başlayacağı ilk hafta kendisi Emniyet Müdürlüğü'nde en saygın personellerinden biri olan Başkomiser Bruce, A yardımcı olarak atanmıştı. Kendisi stajyerlik sürecinde orada olduğu için kendisi de onu biraz tanımıyordu. Ancak bir şey çok tuhaftı. O zamana kadar ona ortaklık eden diğer komiserlerin tamamı ya başka bir eyalette başkomiser ya bölgesel amirliğe kadar yükseldi. Ancak kendisi hala başkomiserlikte kaldı. Bunun için pek çok iddia öne sürüldü. Kimine göre işinde oldukça disiplinsiz, kimine göre kendisi rütbe atlamayı reddetmişti. Nihayetinde hala aynı emniyet müdürlüğünde başkomiserdi. Iris Emniyet Müdürlüğü'ne girdiğinde herkes ile selamlaşıp başkomiserin odasına doğru ilerledi. Stajyerliğini orada yaptığı için pek çok kişiyi zaten tanıyordu. Ama yeni yüzler de vardı. Başkomiser Bruce'un odasına doğru ilerledi. Odaya girdiğinde karşısında orta yaşlı, gazete okuyan oldukça yakışıklı bir adam vardı. O başkomiser Bruce'du. Bruce, hoş geldin çaylak. Iris, elindeki koliyi odadaki diğer masanın üstüne bırakıp, selam. Başkomiser Bruce kızı tanıdı. Bruce, sen daha önce stajyerdin. Öyle değil mi? Diye sordu. Iris, ŞEYYY, evet buradaydım. Bruce, harika. İşleri öğretmem gereken birisi olmadığı için rahatladım. Iris, ŞEYYY. Bruce, bir şey mi soracaksın? Iris, hayır hayır, sadece biraz şaşırdım. Sizinle ortaklık yapan pek çok kişi ya sizinle aynı rütbeye ya da sizden daha üst bir rütbeye sahipken siz hala burada başkomisersiniz. Bruce bu söze yalnızca gülerek karşılık verdi. Tam o sırada masadaki telsizden bir anons geldi. Bruce anons yanıt verip masasından kalktı. Bruce, iyi günündesin çaylak. Bugün fazlasıyla yoğun olacağız, deyip odadan çıktı. Iris de onu takip ediyordu. Başkomiser Bruce karakoldan ayrılıp arabasına binince Iris de onun yanına oturdu. Bir süre sonra, ikisi polislerin kuşattığı bir ara sokağa girmişlerdi. İnceleme ekibi etrafın fotoğrafını çekerken genç bir adam yerdeki, kafasından kanlar akan başında, gri takım elbiseli, yaşlı bir adam cesedinin fotoğrafını çekiyordu. Başkomiser Bruce gencin yanına gidip, durum nedir? Diye sordu. Genç adam yerden kalkıp, hoş geldiniz Başkomiser Bruce, ben Alan, Barry Allen, şu anki inceleme ekibinde görevliyim.
Cesede dönüp, bu sez kafasına almış olduğu darbeyle ölmüş. Arkadaşlar otopsi ve adli inceleme için birazdan götürecek. Iris etrafa bakarken adamın yaslanmış olduğu duvara yapışık bir bar gördü. Iris, bunun sadece bir bar kavgası olması mümkün mü? Diye sordu. Barry, bu bar oldukça nezih bir bardır. Müşterileri bu tarz şeyler yapmaz. Ayrıca Sez'de herhangi bir boğuşma ya da darp yok. Cinayeti işleyen kişi oldukça titiz bir şekilde öldürülmüş. Bu arada siz kimsiniz? Tırnak işareti nokta. Iris, ben Iris, Iris West. Tırnak işareti nokta. Alan elini uzatıp, olay yeri inceleme Barry Allen, deyip elini sıktı. Bruce, kişi hakkında bilgiye sahip miyiz? Diye sordu. Barry bulduğu cüzdanı başkomisere uzattı. Barry, kurbanın adı Lincoln White. Kendisi pek hoş olmayan bir üne sahip avukat, dedi. Bruce, bir dakika, bu adam Lincoln White mı? Diye sordu. Iris, onu tanır mıydınız? Diye sordu. Bruce, nispeten, yakalamış olduğum pek çok suçlunun salınmasında onlara büyük yardımı dokunan bir adamdı. Cesede bakıp ve görünen o ki bu sefer kendisini koruyamadı. Tırnak işareti nokta. Iris, bu tip kişileri duydum. Yasanın bazı açıklarını bulup kendi işlerini yürütmeyi bilen kişilerdir. Tırnak işareti nokta. Bruce, Alan, sen ekiple birlikte cesedi karakola götür. Ben ve Iris barın olayla bağlantısı var mı ona bakacağız, dedi. Barry ekip ile bölgeden ayrılırken Bruce ve Iris bara girdi. Bar gerçekten nezih ve hoştu. Burada kavga çıkarmak gerçekten söz konusu olamazdı. Onları gören barmen, bir ihtiyacınız var mı, diye sordu. Bruce barmene yaklaşıp kimliğini göstererek, ben Başkomiser Bruce, bu da yardımcım Iris. Buraya yapılan cinayet hakkında konuşmaya geldik, Bay Lincoln mü? Adına üzüldüm, deyip başını yan tarafta üzerinde çiçek ve beyaz bez duran masaya baktı. Kendisi birkaç günde bir gelirdi. Pek güzel bir şöhret yoktu. Ama bardaki pek çok kişi tarafından sevilirdi. Hep kadehine iddiaya girer asla kazanamazdı. Durum öyle olunca hemen hemen her müşterime kadeh ısmarlardı. Zaten savunduğu suçluların pek çoğunu halka kazandırmak için çok çalışırdı. Ve başarılı da olurdu. Kendisi sayesinde aklanan suçlular gerçekten düzenli bir yaşam edinmişti. Hatta birkaçı buraya bile gelmişti. Tırnak işareti nokta. Bruce önce masaya bakıp sonra barmene bakıp, adınız ne acaba? Diye sordu. Ben Joseph, Joseph Oden, dedi. Bruce, her şey için teşekkür ederiz, deyip bardan ayrıldılar. Arabaya binip karakola gittiler. İkisi direkt adli incelemeye gidip Sez'den bir şey çıktı mı diye kontrol etmeye gitti.
Odaya girdiklerinde genç bir kadının ve Barry'nin bazı kağıtları incelediğini gördüler. İçeri girdiler. Barry, hoş geldiniz, size bazı haberlerim olacaktı. Tırnak işareti nokta. Bruce, bir gelişme var mı? Barry, ben ve Lopez'deki kan üzerinde bir çalışma yaptık. Kanda yüksek oranda alkol vardı. Yani muhtemelen cinayet öncesi bardaydı. Ya da barda yaşanmıştı. Iris, ama zaten sıklıkla oraya gittiğini biliyoruz. Yani cinayet o bardan ayrıldıktan sonra yapılmış olabilir. Genç kadına dönüp, bu arada sen. Genç kadın, ben Ella, Ella Lopez dedi. Bruce, olay yerinden bir şey çıktı mı? Diye sordu. Barry, olay yeri bir çeşit kör nokta, yani kamera ya da güvenlik yoktu. Ve memurlar soruşturma içerisinde görgü tanıkları Bay Lincoln hakkında pek güzel şeyler duyulmuyor. Tırnak işareti nokta. Bruce, evet, bu beklenen bir şeydi. Tırnak işareti nokta. Barry, aslında kariyerine baktığımızda Bay Lincoln ilk başlarda gerçekten tarafsız bir şekilde savunmalar hazırlamıştı. Ama ne zaman ki bu tehlikeli soruşturmalar üzerine dava alsa kazanma yüzdeliğini ve profesyonelliğini tehlikeye atmak zorunda kalıyordu. Bu yüzden bu davalarda olabildiğince titiz bir çalışma sergiliyordu. Tırnak işareti nokta. Ella, muhtemelen katil onun salmış olduğu suçluların mağdurlarından birisidir. Tırnak işareti nokta. Barry, dediğim gibi titiz bir şekilde çalışıyor. Yani onun gibi profesyonel biri çevresi ve takıldığı yerdekiler ile iş kurmamaya dikkat eder. Tırnak işareti nokta. Bruce, sanki bu olay hakkında fazla bilgisin, değil mi? Tırnak işareti nokta. Barry, Ş-E-Y-Y-Y. Onunla daha önce kadeh kaldırmıştım. İşlenen bir cinayette fazlasıyla kanıt ve delil elde etmiştik. Ancak yasal yürürlükten zanlı edilen bir açıkla suçluyu salmayı başardı. O barda vakit geçirdiğini öğrendim. Ben de bir süre oraya gittikten sonra onu anlamaya çalışmak için bir süre onunla takılmaya başladım. Ve gerçekten kariyerinin başlarında gerçek anlamda tarafsız savunmalar yazarken profesyonelliğini korumak için bu durumlara girdiğini öğrendim. Nitekim saldığı kişileri halka kazandırmakta da başarılıydı. Tırnak işareti nokta. Bruce, senin için önemli biri olmalı. Barry, hayır hayır, gerçekten. Sadece bir süreliğine birbirine anlamsız şekilde yakın iki yabancı gibiydik o kadar.
Tırnak işareti nokta nokta. Iris incelenen dosyalardan birini alıp bakınca bir isim gördü. Jack Sawyer. Iris, bu kim acaba? Diye sordu. Barry kağıdı Iris'den alıp, bu Jack, Jack Sawyer. Lincoln'ün son mağduru. Iris, bu cinayeti mağdurlardan biri yapmış olabilir mi? Diye sordu. Barry, imkansız değil, bilakis en muhtemel olasılık, dedi. Bruce, kağıtta yazan veriler güncel mi? Diye sordu. Barry, evet, öyle. Bruce ve Iris birbirine bakıp odadan çıkıp, arabaya bindiler. Bir süre sonra, Bruce ve Iris eski bir apartmanın önüne vardılar. İçeri girip birkaç kat çıkıp bir dairenin önünde durdular. Kapıyı siyahi bir genç açmıştı. "B buyurun," diye sordu gerilerek genç adam. Bruce başkomiser rozetini gösterdi. Jack hemen geri çekildi. Bruce, Bay Jack, biz bir soruşturma üzerinde çalışıyoruz. Jack, nasıl bir soruşturma? Bruce, Bay Lincoln White öldürdü. Jack, ne? Bruce, lütfen zorluk çıkarmadan bizi takip edin. Jack, B bakın size yemin ederim ki ben yapmadım. Bruce, genç adam, eğer suçsuzsan zaten seni salarlar, merak etme. Jack irkilmişti. Bruce ona sağ belindeki silah ve kelepçeyi gösterince, Jack, tamam tamam. Lütfen sadece şunları çekin, zorluk çıkarmayacağım. Bir süre sonra, Jack karşısında Bruce ve Iris ile sorgu odasındaydı. Bruce, anlat bakalım, olay vakti ne yapıyordun? Jack, yas tutuyordum. Iris, bize gerçek bir cevap vermelisin, dedi. Jack, gerçekten. Tek kardeşim Roll banka soygunu sonrası kaçan bir arabanın gazabına uğramadı. Bruce, Bay Lincoln, son davası. Jack, adam kardeşimin ölümüyle değil, sadece soygunla yargılandı. Ve oldukça düşük bir ceza ile kendini kurtardı. Evet, o pisliği öldürmek istiyordum. Ama yapmadım. Ölümüne o kadar takılı kaldım ki kendimi yeni yeni toparladım. Odaya bir adam girip başkomiser Bruce'un önüne bir dosya bırakıp odadan çıktı. Bruce, önündeki dosyayı inceleyip, komşuların birkaç gün evden hiç çıkmadığını ve olağan dışı bir şey yapmadığınızı söylemiş. Görünen o ki insanlar size çokça destek oluyor. Jack, gözleri dolmuş bir şekilde. Roll ailemden kalan son kişiydi. Babam trafik kazası sonucu ölünce annem bunun şokuyla öldü, dedi. Bruce ve Iris odadan çıkınca diğerleri Jack'e çıkması üzerine eşlik etmişti. Barry elinde bir kağıt ile başkomiser Bruce'un yanına gidip, başkomiserim, işte istediğiniz bilgiler, deyip kağıdı ona verip yanından ayrıldı.
Iris, o da ne? Diye sordu. Bruce, ihbarı yapan kişinin adresi. Bir süre sonra, Bruce ve Iris arabayla adrese gittiler. Fakat tuhaf bir şey vardı. İhbarı yapan kişi Joseph'in barının üstünde oturan kişiydi. Eve varınca onları yaşlı bir kadın karşılamıştı. Kadının adı Bayan Alia, da onlara olay vakti evde olduğunu ama bir süre sonrasında balkonuna çıkmıştı. Ve Bay Lincoln'ün cansız bedenini gördü. Bruce, balkona bakabilir miyiz? Alia, tabii, dedi. Bruce ve Iris balkona çıktı. Joseph'in barı altlarındaydı. Ancak Bruce bir şey fark etti. Sokağın kamerası yoktu ama iki tarafında çöp konteynerleri vardı. Sonra Joseph'in elinde çöp poşetiyle çöp atmaya gittiğini gördü. Iris, Bruce onu içeri çekip sus işareti yaptı. Joseph bara girdiğinde, Bruce Bayan Alia, ya, çöp kamyonu ne zaman uğrar? Diye sordu. Alia, saate bakıp, birazdan gelir. Bruce telefondan Barry'i aradı. Bruce, Barry, sana bir soru soracağım. Olay yeri inceleme çöplere baktı mı? Barry, evet, belki bir şey çıkar diye baktı. Ama hiçbir şey yoktu. Bruce, peki sağ ol, deyip kapattı. Bir süre sonra, Bruce ve Iris önce karakola oradan da birkaç kişiyle Joseph'in barına gittiler. Bruce, Iris ve birkaç polis ile bara girdiler. Joseph, nasıl yardımcı olabilirim? Bruce, bizimle karakola kadar eşlik ederek yardım edebilirsin, dedi. İki kişi Joseph'in kollarından tutup bardan çıkardı. Bir süre sonra, Joseph sorgu odasındaydı. İçeri Bruce ve Iris girdi. Bruce elinde bir inceleme torbasının içinde üzerinde kan lekesi olan kırık cam parçalarını masaya bıraktı. Bruce, bize söylemek istediğin bir şey var mı? Diye sordu. Joseph başını eğip, yumruklarını sıktı. Iris, görünüşe göre anlatmaya niyeti yok gibi. Başkomiserim, Bruce, itiraf etmeliyim ki etkilendim. Böylesine ayrıntılı bir cinayet, mükemmele yakındı ama mükemmel değildi. Kanla kaplı cam parçaları, sanırım bardakların sanılandan daha sert olduğunu öğrenmiş olduk. Başta eldiven bulabileceğimi umdum. Ama senin gibi zeki birisi elbette böyle bir hataya düşmezdi. Ancak bir şeyi merak ediyorum. Neden? Tırnak işareti nokta. Joseph, benim nezih ve elit müşterilerim. Böylesine kötü bir üne sahip birinin barımda olmasıyla beni terk ettiler. Ve o pisliğin beraberindekiler benim nezih ve kaliteli barımın itibarını mahvettiler. Ben nezih ve kaliteli insanların hizmetkarıydım.
Suçlu ve haddini bilmeyenlerin değil. Pişman değilim. O adamın serbest ettirdiği bir dünya dolu katil ve suçlu insanın hiçbiri kalbinde bir nebze de olsa pişmanlık duymadan gözlerimin önünde içip içip zıbarıyordu. Ve ben bütün onların kaynağını kesmenin en doğru yol olduğunun kanısına vardım. Eğer ki beni sırf bu yüzden yargılayacaksanız yargılayın, dedi. Dediklerinde zerre pişmanlık yoktu. Adeta kabullenmişti. Bir süre sonra, dava günü Joseph Oden dava sonucu 25 yıllık cezaya çarptırılmıştı. Ama jürinin desteği ve Lincoln'u sevmeyen insanların desteği sayesinde cezası 10 yıla indirildi. O sırada karakolda, Iris, başkomiserim, Joseph'den şüphelenmiş miydiniz, diye sordu. Bruce, kimin ne olduğunu bize her daim zaman gösterir. Hiçbir zaman erken yargıya varma. Yanılman seni kaybetmekten beter eder. Şunu asla unutma, kimse göründüğü gibi değil.